Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz on bin kupa olmuştuk. Ee, Cadı Mezarlık'la on bin kupanın üstüne biraz çıkmaya çalışacağız bu videoda. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi de bulduk. Şöyle elimizi döndürelim diyecektim. Buz büyüsünü nasıl attım ben oraya? İskeleti atacaktım, buz büyüsünü attım. Barvalini atalım. Tabii ki kulübemiz elimizde değil. Adam ee, yani ben oynasam elimde olurdu. Şöyle bir cadı bırakalım biz arkaya. Tamam, orayı cadı temizler zaten. Buraya başka bir şey atmamıza gerek yok şu an. Cadı fişekçiyi al, senden başka bir şey istemiyorum zaten. Onu da mı alamadın? Ana kulemizi açalım. O yüzden bir şey atmadım. Güzel, ana kulemizi açmamız da güzel oldu. Ama şu fişekçiyi artık alabilir miyiz lütfen? Artık ölebilir misin kahpe? Tamam, şöyle bir zehir bırakalım biz de oraya. Ee, sen şöyle gel. Artı bir cadı bırakayım ben sana. Yani böyle bir atak yapan birine yenilmem diye düşünüyorum. Ee, bir mezarlık sallayacağım ben erken safhada şu an. Biraz riskli bir hamle ama bir mezarlık salladım. Ee, cadı onu al. Hmm, cadı onu alamayacak. O zaman şöyle yapalım. Tamam, yine buraya varili buraya atarız. Böyle bir barbar varili atalım. Artı şöyle buz büyücüsüyle iskeletler. Ee, buz büyüsü onu alır diye düşünüyorum inşallah. Güzel. Ee, az bir hasarla şu an öndeyiz. Şimdi ben bir kulübeyle başlayacağım buradan. Şuna bir kesinlikle bir zehir. Sonra şöyle bir cadı bırakalım. Şuna hemen bir barbar var ile. Ee, artı bir de evrimli şövalye bırakalım oraya. Tamam, oraya geçemez. Yanlış bir şey geldi. Şimdi buraya bir mezarlığı yiyecek. Şöyle bir mezarlık artı şöyle de bir zehir atalım. Fişekçi çıktı mı gerçekten oradan ya? Tamam, bir e, cadı daha bırakalım biz buraya. Artı bir şövalye. Şöyle bir barbar var ile. Gayet güzel şu an. Sıkıntı yok. Şöyle bir kulübe atacağım. E, şu soldaki kahpeyi artık alabilirsek alamayacağız değil mi onda?
Cadı sana güveniyorum lan. Tamam, soldaki vursun. Pek sorun değil. Ee, şöyle bir şey. Mezarlık mı attım? Abi yanlışlıkla mezarlık attım oraya ya. Yanlış yaptın ama şu an. Çok yanlış yaptın. Hem de. Şöyle bir tane daha cadı tem ya da zehir atacağım oraya. Bir de zehir atalım şöyle. Yanlış oynayarak mı kazandık az önce? Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Popollo ikinci rakip olarak karşımıza geldi. Ee, başlangıç elimiz güzel. Şöyle bir barbar vali bırakacağım oraya. Büyük ihtimalle bu e, ne oynuyor bu? Bu nasıl başlangıç lan? Ana kulem açılmaz değil mi oradan? Ya bu nasıl bir başlangıç Allah aşkına ya. Şöyle saçma başlangıçlar yaptığı için böyle yeniliyoruz aslında. Biz de böyle oynasak, saçma başlangıçlar yapsak yenilmeyeceğiz. Ama bunlar on dört lira zaten. Onlara bir şey atmama gerekmiyor. Şimdi şöyle bir cadıyla başlayalım biz. Hem elimize kulübeyi döndürelim. Cadıyı desteklemeyeceğim şu anlık. Burada kulübeye atmam gerekiyor. Kulübeye atmam şart. Şu kahpeyi de alalım şuradan bir hemen. Artı bir şövalye buraya. Güzel. Şövalyeyi güzel çevirdik. İyi mızraklı birikti yalnız da. Tamam, sorun yok. Şu anlık iyi gidiyoruz biz. Şöyle bir cadı bırakalım biz. Ee, o kuleye vuracak mı ya? Güzel, vuramadı kuleye. Ee, Mega Şövalye gelecek oraya. O yüzden e, desteklemeyeceğim onu. Mega Şövalye'yi savunup sonra bir mezarlık hata yapabiliriz. Mega Şövalyesi evrimsizmiş galiba. Şöyle bir kulübe dikelim. Sonra şunların başına heh, hemen onu bekliyordum ben de. Şu kahveyi de alalım biz. Ee, şimdi bir mezarlık atabiliriz. Şuraya hemen bir zehir. Aa, öldü onlar. Ölmesini beklemiyordum. Yine de güzel vurduk ama bence. Tamam, şöyle yapalım. Ee, ikinci kulübeyi dikelim. Artı bir cadı atalım buraya. Cadı vurdurma be cadı be.
Şimdi şöyle arkadan bir buz büyücüsüyle devam edelim şimdi. Evet, onun geleceği belliydi. Şöyle sen buna gel. Şöyle yapalım. Bir cadı, cadı çevirdim hemen buraya. Şöyle bir kulübe. Ee, şu an burada iyi birikeceğiz. Tamam, buna buzcuyu da atayım da garanti olsun bir. Şimdi mezarlık atabiliriz buraya. Şöyle bir mezarlık. Artı şöyle de bir zehir attım oraya. Şu kahpeyi alsaydınız oradan güzel olurdu da. Ee, o kahpe alamayacağız sanırım o kahpeyi oradan. Aa, öldü, güzel. Sonra şimdi şuna zıpla. Artı bir de kulübe buraya. Kulübe yetiş lan. Kulübeye niye dönmüyorsun ya? Senin kulübeye dönmen lazım orada. Vur lan buzcu. Vay arkadaş ya. Oros. Ne kadar sinir oluyorum şu fişekçiye var ya. Al lan o arkadakini. Tamam, güzel savunduk. Şimdi mezarlık atacağız. Şöyle bir de zehir. Oraya aldık büyük ihtimalle ya. Güzel. Şerefsizin oğluna bak ya. Bunu bir kafasına vuralım. Fişekçi peşime bırakmıyor anasını. Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. Az önce fişekçi vakasından sonra inşallah artık fişekçi gelmez ya. Fişekçiyle mega şövalye bitki örtüsü var resmen. Sanırım e, bait, yani bait de olduğunu düşünüyorum. Niye ona izin verdin şu an? Onu anlamadım. Şövalyeyi vurur. Hala izin veriyor. Niye izin veriyor anlamadım. İnternetim mi gitti lan? Galiba internete gitti. Maçı bitirelim hemen biz. Güzel. Easy win güzel oldu bu arada. Hemen diğer maça geçelim, son maçımıza. Evet, son rakibimizi de bulduk. Muhafızlar mı oynuyorsun sen ya? Flamalarından muhafızları çıkardım ama bakalım ne oynuyor. Yani başlamaz. Ya şu şerefsiz başlangıcını yine yaptılar ya. Çok ahlaksız bir başlangıç değil mi bu? Oo. Arkadan bir cadıyı bırakalım. Tabii ki kulübe elimizde değil. Niye elimizde olsun? Tamam. Şuraya bir zehir bırakırız.
Biraz daha gel. Tamam, şunu şöyle alalım. Onu da koruyamadı. Burada şu an kulübe atmayacağım. Şöyle bir mezarlık sallayalım buraya biz o zaman. Ne alaka be şerefsiz. Alan sarılan cadıya vurmazsın değil mi? Şimdi şöyle bir cadı daha bırakacağım. Yani aşırı ahlaksız ya. Aşırı ahlaksız. Cadı onu al, güzel. Şimdi burada bir mezarlık hata daha yapacağım ben bu arada. Artı zehirle yapacağım bu sefer. Böyle çok kapalı attık ya. Şöyle de bir zehir bıraktım. Ee, tam mezarlığa bir şey atmazsa az da olsa cadı da vuruyor. Çok güzel. Vur lan cadı. Vur biraz daha. Yani şu anlık gayet güzel. Şunu desteklemezse şövalyeyle zaten savunuruz. Lan yanlış attık değil mi onu da? Şövalye ölecek herhalde. Şöyle bir garanti olsun diye biz bunu atalım da. İskeletler elimi döndüreyim. Tersten geliyor. Mantıklı. Şimdi şöyle bir kulübeyle biz başlayalım. Ee, şöyle bir arkaya bir cadı. Sen şu şövalyeye gel. Şuraya buzcu. Tamam. Ee, sorun yok. Şuraya barbar var hele. Artı ikinci şuraya bir zehir. Bir şövalyemiz daha döndü. Çok güzel savunduk. Bence gayet güzel savunduk burayı. Şimdi cadıyı soldan bırakacağım şu anlık. Lan bunun şeyi vardı değil mi? Şuraya ikinci kulübeye çevirelim hemen. Artı şöyle bir zehir. Şu kahveyi almamız lazım. Çok vurmasın orada. Çok vurdu ama hemen şöyle bir mezarlık atalım buraya biz. Güzel, oradan kullandırdık şeyini de. Şöyle buzcu atalım. Tamam, şuna bir kulübe. Artı iskeletler erkenden bunu kesmeye başlasın. Şuna bir barbar var ile. Şöyle bir zehir. Bir de buzcu atalım buraya. Başka bir şey atmamıza gerek yok. Hemen şöyle bir mezarlık daha. Mezarlık biraz vur lan. Tamam, şöyle bir cadı. Şuna zıpla.
Sonra şuraya bir kulübe. Arkaya gel be şerefsiz be. Arkaya gel be şerefsizin oğlu, arkaya gel ya. Ya mega şövalye artı iksir golemi oynayan adama yenildik ya. Böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Maalesef gelen rakipleri gördünüz. Yani zeka düzeyi Clash Royale'de bazen çok düşüyor. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.